Yazıldığı gibi, yani beklendiği gibi, yazıldığı gibi demeyelim de favorisi Belçika'ydı karşılaşmanın. bir sıfır kazandı ama kolay oldu mu Belçika açısından? Hayır, kolay olmadı. Bir tane de penaltı kaçırdı. Daha henüz sıfır sıfır iken Kanada takımı. Kanada'yı da acaba az önce Carlo Ancelotti'den okuduğumuz gibi, sizin söze başlarken belirttiğiniz gibi Japonya ve e, Suudi Arabistan ve hatta Tunus, o şeyler ülkeler doğrultusunda bir bütünü gibi oynayan, çünkü maçın doksan dakikası uzatmalarla beraber beş dakika uzadı galiba, değil mi?
Suudi Arabistan. Ve hatta Tunus.
beş dakika, e, çok fazla uzamadı. E, son ana kadar asla vazgeçmeyen ve doğru oynamaya çalışan, kolektif topu alan, ayağında kimse tutmadı, hızlı top çevirdiler, dikine oynadılar. Aynı bir Avrupa takımı gibi Avrupa futbolu e, örneği sergilediler Kanada'da.
Kesinlikle.
Yani onların da e, en azından diğer rakipler gibi İspanya'yı konuştuk. Kolay bir galibiyet olmadı Belçika açısından.
Evet.
Terledikleri ve <laughs> endişelendikleri bir şey oldu.
Tek eksikleri goldü. Suudi Arabistan'ın da El Davsari'nin, El Şehri'nin attığı goller kolay goller değildi. Çapraz pozisyonlardı.
Hele ikinci gol kalabalık içerisinde ceza sahası çizgisi üstüne aldı, döndü, vurdu.
İkinci gol zaten çok ekstra. Japonya'nın attığı goller kolay goller değildi.
İkinci gol inanılmazdı.
Asano'nun özellikle. Eğer Kanada'da öyle bir gol vuruşu çıksaydı Kanada'da muhtemelen benzer Dünya Kupası'nın benzer sürprizlerinden birine imza atacaktı. Kanada'nın tek eksiği öyle bir oyuncunun çıkmaması, öyle bir golün çıkmaması ve penaltıyı da kötü kullandı aslına bakarsan.
Gol.
Alphonso Davies, o da Kanada futbolunun en büyüğü kabul ediliyor daha bu yaşta.
Alphonso Davies.
Ama yirmi iki şut attı Kanada. Süper bir istatistik yakaladı. Süper bir futbol ortaya koydu. Belçika'ya karşı özellikle ilk yarıda büyük bir şok yaşattı. Belçika'nın altın jenerasyonunun pek de bir altında kalmadığını sanki spor kamuoyunu hatırlattı. Çünkü Vertonghen'ler, Alderweirelt'ler artık çok yaşlandı. Eden Hazard aynı Eden Hazard değil. Lukaku sakattı, tribündeydi zaten. Yani aslına bakarsan Courtois'la De Bruyne dışında Belçika'nın çok da bir altında kalmamış. O altın jenerasyon galiba artık sadece adı altın.
E yaşlandılar tabii. Bu kaçıncı turnuvası o altın jenerasyonu? Üçüncü mü, dördüncü mü?
Şöyle bir yanıt vereyim sana. O altın jenerasyonun ilk maçını ben yerinde izledim.
Buyurun.
Türkiye'ye karşı oynadılar çünkü. on yedi yaşındaki Lukaku'yu ilk on birde oynattılar bize karşı. O maç çok kritiktir. Türkiye'de kazandı o maçı Belçika'ya karşı. Senesi dolayısıyla soruna cevap vermeye çalışıyorum. Senesi galiba iki bin onda onun. Dolayısıyla iki bin on dört, on sekiz, yirmi iki, üç Dünya Kupası'nın bu altın jenerasyon oynadı.
Aynen öyle.
Avrupa Şampiyonluğu'nda katarsan beş büyük turnuva. E bir dünya üçüncüsü oldular zaten iki bin on sekizde. Galiba altın jenerasyonun zirvesi o dünya üçüncülüğüydü. Burada artık bu maçı kazandılar evet ama favoriler arasında anılırlar mı? Çok zannetmiyorum. Çünkü şu görüntü artık altın jenerasyonun sonunun geldiğini gösteriyor.
İstek olarak, istek olarak, performans olarak, oyun olarak Kanada coşkulu, e, hakikaten dikine oynamaya çalışan, pozitif futbol oynamaya çalışan bir ekip görüntüsü sergiledi dün akşam. Ben takdir ettim kişisel olarak.